Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazartesi sabahı ben işe gidiyorum. İzmir'de şehir hayatı, gördüğünüz gibi herkes sabahın karanlık saatlerinde yollara düşmüş, herkes işine gücüne gidiyor. Biz de herkes gibi sabahleyin çıktık, ailemizin nasibini kısmetini kazanmaya gidiyoruz. Yan tarafta denizimiz var. Deniz kenarında şu anda ben otobüs bekliyorum. Gördüğünüz gibi hava bulanık. iki üç gündür İzmir'e yağmur yağıyor. Şu an yağmıyor ama gün içinde yağacağı söyleniliyor. Dostlar, gördüğünüz gibi arabalar vızır vızır yollarda çalışıyor dostlar. Herkes işine gücüne. Şehirde hayat böyle. Sabah erkenden kalkacaksın. İşinin başına gideceksin. Gitmediğin zaman o gün şehir hayatında açsın demektir. İşe gitmediysen açsın o gün. Açsın derken sevgili dostlar, yani o gün para kazanamadığın için, çünkü giderler hep gidiyor. Elektrik, su, kira, yeme, içme. Çünkü şehir yerlerinde insanların sabit giderleri var. Dostlar, o şekilde ben otobüs beklerken isterseniz size biraz da denizden görüntüler alayım. Çünkü daha otobüsüm gelmesine beş altı dakika var. O zaman hadi buyurun, sabah sabah İzmir'in denizinden size biraz görüntüler alayım. Evet dostlar, İzmir Körfezi, karşılar Karşıyaka tarafları. Benim e, otobüs beklediğim yolun hemen on metre arkası deniz, sahil. Yazın burası çok güzel olur. Gördüğünüz gibi dalgalar kenara vuruyor, hava. Bugün aslında normalde bu saatlerde ağarmış olur ama hava hava bulanık olduğu için biraz daha hava karanlık, sokak lambaları yanıyor. Burada böyle bir kafeler var. Burada millet cumartesi pazar günü kahvaltı yapıyor. Dostlar, şimdi ben biraz sonra otobüse binip iş yerime doğru yolculuğa geçeceğim sevgili dostlar. O zaman otobüste de belki yolda bazı şeyler çekerim size. Deniz görüntümüz sabah sabah böyle. Bu deniz kışın e, çok rüzgarlarda buralara kadar geliyor ve de aşırı soğuk yapıyor dostlar.
Evet sevgili dostlar, ben şu an otobüsten indim. Duraktan indikten sonra iş yerim biraz yürüme mesafesinde. Şu an iş yerime doğru yürüyorum. Biraz sonra iş yerime varacağım. Bir fincan kahve içeceğim. Sonra ya Allah ya Bismillah deyip işimize başlayacağız dostlar. Yolda yürüdüğüm için kamera biraz sallanıyor, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi dostlar, yağmurlu bir İzmir sabahından ben işe gidiyorum. Herkes gibi. Gördüğünüz gibi yol kenarları hep ot, yeşillik. Çünkü burada yeşermeye başladı. Bizim İç Anadolu'da her taraf şu an kurudur. Buradan Hasan'a sesleniyorum. Hasan, oyunları getir de burada otlatalım bak, her taraf ot. Evet dostlar, ilerleyen zamanlarda size işimle alakalı vloglar da çekeceğim. Ama şu an iş arkadaşlarım ee, YouTube'un ne olduğunu, nasıl olduğunu hala çok bilmiyorlar. O yüzden biraz çekinecekler, çekiniyorlar da. Şöyle göstereyim size. Burada dükkanlar var işte, taşçısı, çiçekçisi, peyzajcısı, nakliyecisi dostlar. Evet, dediğim gibi iş yerime çok az kaldı. Bu yol benim için yağmurlu havalarda biraz sıkıntı oluyor. Çünkü benim kendi aracım yok. Otobüsten gelip gidiyor. Duraktan indikten sonra bir dört yüz metre kadar yürüyorum. Çok yağmur yağarsa çıkmıyorum. Durakta bekliyorum. Yağmur geçince yürüyorum. Dediğim gibi bu yol biraz yürüme mesafesi var. O yüzden bana biraz sıkıntı oluyor mu? Oluyor. Evet dostlar. Sizden kısa kısa vloglar paylaşacağım. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.